F E D faiz karar toplantısı arkadaşlar sıfır üç sıfır beş iki bin yirmi üç Türkiye saatiyle saat dokuzda gerçekleşecek. Ve bu toplantıda arkadaşlar ihtimalleri masaya alalım sizlerle birlikte. Ve bu ihtimalleri baz aldıktan sonra, bu verileri konuştuktan sonra ne olabilir, ne bitebilir, sonrasında teknik analiz üstünde sizlere düşüncelerimi anlatayım, aktarayım. D X Y endeksine bakalım, altının onsuna bakalım, S and P beş yüze bakalım, bunlara bakalım. Öncelikle birinci şıkta diyelim ki faizi arttırmadı. Neler yaşanacak arkadaşlar? Faizi arttırmadığı senaryoda yukarı doğru sert bir hamle görmemiz çok yüksek ihtimaller dahilinde. Yani bunun oranı esasen yüzde doksan beş, yüzde doksan altı benim gözümde. Ama bu faiz arttırmaması insanlara ters köşe olabilir. Çünkü şu anda çoğunluk arkadaşlar sıfır virgül yirmi beş baz puan bir arttırım bekliyor. Bu faizin arttırılmadığı senaryoda ilk etapta yukarı doğru çıksak da böyle sert mum atsak da otuz üçe otuz dörte sonrasında bir geri çekilmenin geldiğini ve ondan sonra devam ettiğimizi görebiliriz. Bu normal şartlarda bu dediğim işlese de bu şartta işlemeyebilir. Yani direkt yukarı gidebiliriz bu faiz arttırımı gerçekleşmezse, yani yatay bırakırlarsa. Bu yüzden bu arttırım olmazsa, faizleri yatay bırakırlarsa buradan kesinlikle otuz üç otuz beş aralığını göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ikinci şıkka geçelim. Faizleri arttırdılar ve sıfır virgül yirmi beş baz puanlık bir faiz arttırımı geldi. Ne olacak? Şimdi biz sadece senaryoları şekillendiriyoruz. Sonrasında bir yorum ekleyeceğim. Çünkü bankalar batıyor. F E D deli gibi para basmaya yine başladı ve bu adam çok sıkıştı. Geçenki faiz toplantısında yaptığı açıklamaları dinledim. Adam yüzde iki enflasyon diyor, başka bir şey demiyor. Bunu yapabilecek mi yoksa sadece söz gücünü mü kullanıyor? Bunu konuşacağız zaten. Şunu da eklemek istiyorum bu araya arkadaşlar. Editlerken geldi aklıma. Bunu ekleyeyim. Powell şunu diyecektir diye düşünüyorum. Biz faiz arttırımına devam edeceğiz ama şu anlık bir süre ara veriyorum diyebilir. Bu yüzden yatay bırakmasını da bekliyorum. Ayrı sebepten zaten videonun geri kalanında bazı noktaları anlatıyorum. Şimdi şunu değerlendirelim. Diyelim ki faizi arttırdı sıfır virgül yirmi beş baz puan. Dediğim gibi videonun başında ben yine maldayım. sıfır virgül yirmi beş baz puan arttırsa da, ha arttırmadı, yatay bıraktı, ben yine maldayım. Bir problem yok. sıfır virgül yirmi beş baz puan arttırdığı senaryoda da arkadaşlar yatay eğilimli ve düşüş eğilimli bir piyasanın içerisine gireriz. Ama sonrasında farklı haberlerle birlikte piyasa tekrardan toparlar. Bu yüzden bu faiz arttırımı gelirse bu dediğim çok düşük ihtimaller dahilinde olan, masada olan ve çok önemli bir konumumuz olan yirmi beş bin dolar ila yirmi üç bin dolar aralığı, yani yirmi üç bin iki yüz olur, yirmi üç bin dokuz yüz olur. Burası bizler için çok önemli olacak. Çünkü buradan yükselmiyorsak, buradan bir düşüş daha geliyorsa burası bizim dip noktamız olacak. İkinci, hani on dokuz bin beş yüze düştük, bir anda tak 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 attık gittik. İşte bu noktalara, bu dediğim noktalara düştüğümüz zaman yine burası tak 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 atacağımız noktalar olacak. Anlatabiliyor muyum? Bu senaryoları konuştuk arkadaşlar. sıfır yirmi beş baz puan herkesin beklediği, ben ise sabit bırakılmasını bekliyorum. Bunu ta iki ay önceden söylüyorum. Ben bu ay bu sabit bırakılmayı bekliyorum. Nedenini de anlatayım. Mantıken düşündüğüm zaman finansal bir kriz var Amerika'da ve bankalar batıyor. Bu bankaları da özetlememiz gerekirse arkadaşlar Silicon Valley Bank, Signature Bank, bunların hepsi çok zor durumda. Fed para basmaya devam ediyor. Şu anda köklü olarak banka dediğimiz Amerika'da J P Morgan var, Bank of America var. Bunlar var. Ve bu bankalar bata bata iki bin sekizden beri çok küçüldüler ve köklü banka haline geldiler. Esasen dört tane köklü bankası var Amerika'nın. Şimdi konuyu bağlayalım. Bu iki banka battı ve bu iki bankayı elbette birileri alacaktır ve birileri bunları kurtarmaya çalışacaktır. Fed istese bunları zaten kurtarırdı ama istemedi. Çünkü tahvillerdeki açığı ve güvenilirliği kullanarak gidip farklı yerlere yatırım yaptı bu bankalar ve bunun da bedeline katlandılar kısacası. Şimdi bu durum neyi etkileyecek? Bu adamlar niye faiz arttırımı yapamaz diyorum, buna bağlayacağım. Arkadaşlar bu bankalar batıyor ve Fed çok sıkışmış durumda. Sadece söz gücüyle birlikte ilerlemeye çalışıyor. Geçen ayda Powell'ın konuşmalarını bizzat dinledim. Adam yüzde iki enflasyon diyor. Adam o anda bayağı bir telaşlı. Beden dilini okumaya çalışıyorum ve bir telaşı görüyorum zaten. Kurşunlarının bittiği son noktada adam konuşuyor, D X Y endeksi düşüyor. Adama güven yok. Adamın sözlerine güven yok. Bunu zaten görüyorum ve bunu gördüğüm için arkadaşlar ben bu ayın sabit bırakılacağını düşünüyorum. Hadi bırakılmadı diyelim. Öbür ay kesinlikle bunu yapabileceklerini düşünüyorum. Adam tamamen söz gücüyle birlikte korkutmaya ve piyasaları yönetmeye çalışıyor. Ben hala buradayım. Ben hala daha burada yıkılmadım demeye getiriyor. Esasen baktığımız zaman dünyanın rezerv para biriminin sahibi arkadaşlar bunlar. Yani bu adamlar istediği kadar para basabiliyor. Çatır çatır da iki bin sekizden beri bu parayı basıyor. Sonuçlarını halk çekiyor her zaman. Ve bu halk bir galeyana geldiği için ve geleceklerinden korktukları için bu endişeyi yatıştırmaya çalışıyorlar. Buna piyasalar olumsuz tepki verse de insanların duygularını yönetmeye çalışıyorlar. Bu yüzden mesela bakın bundan en çok ne etkilendi? Bitcoin etkilendi, altın etkilendi. Bitcoin ile altın neden bu bankacılık krizinden etkilendi? Çünkü yeni para kokusu alıyor piyasa. Altın yeni para kokusu alıyor. Bitcoin yeni para kokusu alıyor. Bu bir. İkincisi bir kriz oluyor. Bankalar batıyor. Burada da araya giriyorum arkadaşlar. Ne demişim? Para kokusu alınıyor demişim. Bankalar batıyor demişim. Bir kriz oluyor demişim. Şunu eklemek istiyorum. Fiyat para birimleri enflasyonu olan birimlerdir. Euro, dolar. Çünkü neden? Bunların hepsi basılıyor ve çok basıldığı için değeri düşüyor. Alım gücü düşüyor. Bu yüzden bu tür kriz ortamlarında ne rehavet görüyor? Bitcoin görüyor ve altın, gümüş gibi varlıklar rehavet görüyor. Çünkü Arzı sınırlı varlıklar. Bunlar birer kaçış aracı. Bu yüzden bu tür kriz ortamlarında ufak bir kriz olduğu zaman, para basıldığı zaman bu varlıklar çok büyük bir nem alıyor. Bu yüzden önemli bir ölçüde bir artış görüyoruz bunlarda. Altın onsunda üç yüz dolarlık, Bitcoin'de yüzde doksanlık bir artış görüyoruz. Bu tür ortamlarda, kriz ortamında veyahut da enflasyonist bir ortamda, para biriminin değer kaybettiği bir ortamda teknolojik aletler, ev, araba gibi ürünlerin fiyatının çok büyük ölçüde arttığını görüyoruz. Bunlar da birer kaçış aracı. Ya malın olacak ya da fiziki bir şeyin olacak ya da kripton olacak. Yani bunlar birer bir yatırım aracı bu kriz anında. Tabii ki de bu kripto paralar ilk defa bu sınavı veriyor ama görünürde baktığımız zaman iki bin yirmiden iki bin yirmi üçe çok iyi bir sınav vermiş Bitcoin özelinde ve Ethereum özelinde konuşuyorum. Altcoin'ler ise sırası gelmiş, çok yükselmiş, ondan sonra da çok düşmüş. Bu da kripto paraları bir adım ileri taşıyor. Niye arkadaşlar biz yirmi bin dolardan otuz bir bin dolarlara bu kadar hızlı çıkabildik? Bakın bu olaylar, bu yaşananlar, bu olayların tadı tuzu biberi. Bu olaylar yaşanacak. Bu olaylar yaşanmasa bile bunun bir farklı senaryosu, bir farklı versiyonu yaşanacaktı ve yine aynı konuma gelecektik. Bunlar birer senaryo. Fed isteseydi o bankaları batırmayabilirdi. Ama istedi. Bunun bilerek olmasını istedi ve şu anda bunun acısını çekiyorlar. Bu adamlar sıkıştı, söz gücüyle birlikte yönetmeye çalışıyor. Sürekli para basıyor. Bu finansal kriz adı altında en çok nem alan ürünleri görüyoruz. Hem Bitcoin hem de altın ons oldu. Şimdi bunları konuştuk arkadaşlar. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Toparlamak gerekirse bir kriz yaşanıyorsa, bir para basılıyorsa Bitcoin buradan yukarı doğru gitmekte zorunlu. Altın onsu buradan yukarı doğru gitmekte zorunlu. Ama altın onsu bir giderken Bitcoin üç gitmekte daha fazla zorunlu. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bu yüzden bu adamı iyi bir şekilde okumak lazım. Powell'ın dediğim gibi geçen ay konuşmalarını dinledim. Ondan önceki ay konuşmalarını dinledim. Bir ton şey söyledi. Elimizdeki enstrümanları kullanacağız ve bundan çekinmeyeceğiz. yüzde iki enflasyona düşene kadar ne olursa olsun yapacağız gibi söylemleri var. Bu adam bunu yapsa bile arkadaşlar şu anda bunu erteleyebilir ve bir parasal genişlemeye gidiliyor zaten. Bu zorunlu bir parasal genişleme. Geçici olsa da bir makineler başladı yine çalışmaya ve bu dünyanın ayarı kaçtı. Supply chain'de, yani tedarik zincirinde çok büyük sıkıntılar var. Bu adamlar bu parayı basmak zorunda, öyle ya da böyle. Ben bunu zaten savunuyorum bir seneden beri. Başka bir şey demiyorum. Şimdi Bitcoin'e genel hatları ile birlikte baktığımız zaman bir haber bekliyor. Bu da Fed'i bekliyor ve belli bir süreçte yatay bırakıyor. Bu fiyat yirmi dokuzlarda kalıyorsa Fed'e doğru arkadaşlar daha da yukarı gideceğini öngörebiliriz. Bence bu Fed'den sonra ne olursa olsun fiyatın ben yukarı doğru gideceğini düşünüyorum. İlk önce karşılaşacağımız direnç otuz iki bin iki yüz elli bin dolarlar ve buranın da yukarısında ne var arkadaşlar? Tam şu nokta var. otuz yedi bin üç yüz doksan bir bin dolarlar. Bu noktalar bizim için çok önemli olacak. Bunu zaten söylüyorum size. otuz beş otuz yedi aralığı. Buradan bizim sert düşme ihtimalimiz var. Bunu unutmayın. Bitcoin'e böyle kısa bir yorum yapıyorum. Ama bu Fed Gününe kadar bu fiyat burada duruyorsa yukarı doğru gitmememiz için hiçbir sebep yok. Özellikle faizi yatay bıraktığı senaryoda cidden bu noktaları görürüz. otuz yedileri ve otuz beş aralığını diye umuyorum. D X endeksine de bir yorum yapmıştık sizlerle birlikte. Bakın D X endeksi belli bir kanal içerisine gidip geliyor. yüz nokta dokuz yüz on dokuz seviyesiyle yüz beş nokta yedi yüz altmış bir seviyesi arasında gidip geliyor. Burası al konum oluyor, burası sat konum oluyor. Şu anda al konum oluyor, burası sat konum oluyor. Ama bu kanalın içerisine gidip gelmeye bu kadar da devam edeceğini düşünmüyorum. Burası bence kırılacak ve burası kırıldığında bize arkadaşlar ilk etapta tam şu nokta bekleyecek. Tam şu nokta bekleyecek. Yani doksan dokuz nokta iki yüz kırk dokuz seviyesi bizler için önemli olacaktır. Tabii ki de şurada doksan dokuz nokta dokuz yüz iki seviyesinde ara bir destek hattı olduğunu unutmayın. Ama Fed'in sıkıştığını ve dolara bir güven oluşmadığını, dolar bastıkları için doların da fazla enflasyonu olduğu için dolar dünya karşısında değer kaybedeceğini düşünüyorum tekrardan ve bu noktanın alta doğru devam etmesini düşünüyorum. Ama bu kanal içerisine gidip geliyorsa yüz beş nokta yedi yüz altmış bir seviyesi önemli olacaktır. Şu anda da destek konumunda. Bakalım Fed faiz toplantısı ve Powell'ın açıklamaları bu D X endeksinin hangi yöne evrileceğinde çok önemli bir rol oynayacaktır. Bunu sizlere söyleyeyim. S and P beş yüze baktığımız zaman bu geçtiğimiz alanlardaki direnç bölgesini geçmiş. Bakın burası bizim eski direncimizdi ve buraya geçmiş. Şu anda burası destek hattımız, yani dört bin seksen bin dolarlar arkadaşlar. Bu nokta şu anda destek olarak çalışacaktır. S and P beş yüzde güzel bir kapanış yaptı ama tabii ki de şu anda burada piyasalar kapalı. Direnci zorluyor. Bu direnç de dört bin yüz yetmiş dört seviyesinden geçiyor. Eğer ki bu nokta geçilirse S and P beş yüzde neresi gelir? Tam bu nokta gelir. Yani dört bin üç yüz seviyesi gelir. Aynı şekilde de Nasdaq'ta bir yorumum vardı. Ne demiştim? on üç bin yüz seksen iki seviyesini geçerse nereye deneyecek? on üç bin beş yüz on üç bin yedi yüz seviyesini deneyecek. O da bu noktaları deneyecektir. Ama tabii ki de şu nokta en önemli konum. Yani on üç bin beş yüz altmış iki seviyesi. Bu Nasdaq'ta arkadaşlar burayı kapatmaya gidiyor ve piyasalar kapalı bir şekilde olumlu bir kapanış yapmış gibi bir izlenim veriyor. Piyasalar açıldığında tepkiyi iyi bir şekilde ölçmemiz gerekecek ve burada da boşluklar vardı. Bu boşluklar geldi, sonrasında burayı doldurdu. Bu boşluğu doldurmuş vaziyette ama buradan yukarı doğru gitmemesi için bir sebep görmüyorum. Yani on üç bin beş yüz altmış ikiler Nasdaq tarafında denenecektir diye düşünüyorum. Desteklerimizi de zaten sizlere sayıyorum. on üç bin yüz seksen iki dolarlar, on iki bin sekiz yüz yirmi beş dolarlar. Burası önemli konumlar destek olarak. Yukarı seviyelerde de bu konumlar önemli. Ama bu konumların geçilimi ile birlikte daha sert bir yükseliş izleriz. Kriptolarda buna dahil olur diye düşünüyorum. Tether dominansımıza baktığımız zaman bakın burada çok önemli bir konumumuz var. Bak Burası çok önemli bir konum. Burayı kıramıyor. Burayı kıramamasının sebebini sizlere anlatıyorum. Çünkü Tether basılıyor. Sürekli türev stabil coinler yakılıyor. Mesela bunlar ne? L U S D, B U S D, ondan sonrasında D A I. Bunlar yakılıyor. Bunlar yakıldığı için Tether'e bir talep oluşuyor. Bu Tether'e talep oluştuğu için Tether basılıyor. Haliyle dominans yükseliyor. Normalde Tether dominans grafik üstünde burayı aşağı yönlü kırmıştı. Ama fazlasıyla on üç milyar on dört milyar gibi bir Tether basıldığı için yaklaşık dört beş ay içerisinde bu Tether dominansını grafik üstüne sağlanmış gibi gösteriyor ve bu desteği kırdırtmıyorlar. Eğer ki bu destek kırılırsa, yani bu destek de altı otuz üçten geçiyor. Cidden çok sert yükseliş izleyeceğiz. Bu kadar net konuşuyorum. Üstte yedi otuz üç önemli, altta da altı otuz üç önemli. Buraları unutmayın arkadaşlar, bilginiz olsun. Bitcoin dominans tarafında da dün bir video çektim. Bunu da dinlemenizi öneririm. Çok basit ve sade yorumlar yapıyorum zaten bu Bitcoin dominansa. Burası yukarı doğru gidiyorsa acıyı yeriz. Altcoin'lerimiz biraz daha düşer ama burası aşağı doğru kırılıyorsa çok az bir yükselişin tadına varırız. yüzde yüz, yüzde yüz elli gibi yükselişler ama dediğim gibi burası yukarı kırıyorsa acıyı yeriz ama ondan sonra altcoin'ler daha fazla çıkar. Bunu söylüyorum sizlere, bunları anlatıyorum. Tabii ki de daha çok anlatılacak şey var ama bunu bir videoya sığdırmam mümkün değil. Altın onsuna da bir yorum yapmam gerekirse geçenki canlı yayınımızda şu iğneyi atarken bu noktayı kırdığını söylemiştim ama bu iğneden sonra tekrar iki bin seviyesini deneyeceğini ve burada bir miktar oyalanabileceğini konuşmuştuk sizlerle birlikte. üç defa iki bin kırk beş dolarlara denedi ortalama rakam vermemiz gerekirse. Bu dördüncüye gidiyorsa burası sert bir şekilde geçilirse cidden altın onsunda iki bin üç yüzlü iki bin dört yüzlü seviyeleri görebiliriz diyor bu analiz bize uzun vadede. Lakin şu anda önemli hattımız destek konumu olarak neresi diye soracak olursanız bin dokuz yüz seksen dolarlar ve en önemli noktamız ise bence şunu konumları arkadaşlar. Burası da bin dokuz yüz elli beş dolarlardan geçiyor. Bu noktayı tuttuğumuz sürece bence bir problem yok. Gördüğünüz gibi altına iğne atımları oluyor ama bu noktanın altına bir kapanış gerçekleştirmiyoruz. E kapanış bazı da konuştuğumuz zaman bakın buralara iğne atmış. Bu kapanışları bunu iğnelerin üstünde hep yapmış. Hep iğnelerle dolu alta doğru. Hep alımlar geliyor. Bu yüzden altın onsunda şu anda bir sıkışmışlık var. iki bin dolar ile bin dokuz yüz seksen iki dolar aralığında diyebilirim. Eğer ki bu kriz vesaire bunlar biraz daha derinleşirse altın onsu bu sefer ne yapacak arkadaşlar? Bakın üç defa burayı deniyor. Gördüğünüz gibi bu noktaları deniyor. Aynı bir düşen trend varmış gibi bir izlenim veriyor ama burası büyük bir fake olarak çalışacak. Bitcoin'de nasıl analizler yaptık? Bakın bu hiç geçilmeyen direnç geçiliyormuş gibi olur. Mesela altın onsu gider iki bin yüz dolara, bu iğneler geçilir. Hadi hurra gidiyoruz, A T H kırıldı, zirve nokta kırıldı derken bir düşüş olur. Ne bileyim bin dokuz yüz yetmiş altı dolarlara, iki bin dolarlara bir geri çekilme olur. Sen burada silkelenirsin ve ondan sonra cidden bunun yükselişi yaşanır. Bu senaryoyu altın onsunda unutmayın. Altın onsunda çok önemli bir Aylık kapanış geliyor. Gördüğünüz üzere şu noktanın üzerinde, yani bin dokuz yüz seksen dolar üzerinde aylık kapanış hiç yapmamış altının onsu. Bu noktanın üzerindeki bir kapanış olursa takriben üç gün var. Cidden altının onsunun önü açılacaktır diye düşünüyorum. Bu sebeple baktığımız zaman altının onsunu gram altınla korele ettiğimiz zaman arkadaşlar altının onsunda bir yükseliş öngördük orta vade içerisinde. Bunu gram altına da vurduğumuz zaman ortalama bin üç yüz bin üç yüz elli rakamlarını bu noktaları görebileceğimizi sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Bu noktalar bizler için önemli olacaktır. Altının onsu A T H'ını kırdığı takdirde, yani iki bin yetmiş dolarları geçtiği takdirde o söylediğim aylık kapanış bin dokuz yüz yetmiş sekiz dolarların üzerinde bir aylık kapanış geldiği takdirde arkadaşlar gram altının da önü açılacaktır. Çünkü ons ilerleyecek. Ons ilerlediği için gram altında bundan nasibini alacaktır. E, ülke içinde satışlar olsa da bu bunu fazla bir şekilde etkilemeyecektir. Önemli olan altının onsudur diyorum. O noktalar önemlidir ve şu anda gram altın tarafında destek konumu neresi? bin iki yüz yirmi dokuz T L civarlarında. Buranın kaybıyla birlikte şu noktalar bence önemli olacaktır. Destek konumu bin iki yüz on dört ile bin iki yüz yirmi dokuz seviyeleri. Zaten burası tutulmaya devam ediliyor. E, bir yukarı tarafta da ilk karşılaşacağı direnç zaten e, bin iki yüz elli bir T L'ler olacaktır. Aynı altının onsu gibi bir grafik var. Sıkışmışlık var ama daha sade, daha net bir şekilde görülüyor. Sürekli yukarı gidiyor. E, bu bir coin değil, bu altın arkadaşlar. Normal ülkedeki şartlardan dolayı sürekli grafiğin yukarı gitmesi çok normal, gayet normal. Onu sizlere söyleyebilirim. Yani bir coin'le kıyaslayabileceğiniz bir varlık değil. Bu yüzden gram altın tarafında da bin iki yüz yetmiş iki seviyeleri geçildikten sonra psikolojik olarak bin üç yüz seviyeleri denenecektir ve buradan büyük ölçüde bir red yeme ihtimali yüksektir arkadaşlar. Buranın daha da yukarılarını göreceğini düşünüyorum. Çünkü bu altın onsu bu noktaları kırıyorsa daha da yukarılara gideceğini söyler ve bu da zaten gram altını etkileyecektir diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben Kadir Kalaycı. Gelip dinlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.